En az bir tane. Ucu açık bir cümle kurdunuz vekilim.
Sayın Milletvekilim, il başkanım, ilçe başkanlarım, Kadınlar Kolu Başkanım, belediye başkanlarım, değerli basın mensupları. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yapılacak yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kütahya Milletvekili aday adaylığımı açıklamak için huzurunuzdayım. Bu özel ve anlamlı günde beni yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı gönülden teşekkür ediyorum. İl ve merkezci teşkilatlarımızın, kadın kollarımızın, ülkü ocaklarımızın çok kıymetli mensupları, partimizin il genel meclisi ve belediye meclis üyeleri, değerli dava arkadaşlarım. Rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş diyor ki, sizler büyük kuvvetsiniz. Kuvvet birliktir. Davamızın geleceği birliktedir, birlik beraberlik içinde olmaktır. Sizleri bugün burada birlik ve beraberlik içinde görmekten dolayı çok mutlu oldum. Allah hepinizden razı olsun. Değerli dava arkadaşlarım, mevki ve makamlar halka hizmet için vardır. En güzel, en önemli olan ve kalıcı olan makamın insanların gönlünde taht kurmak olduğuna inanıyorum. Büyük bir sorumluluk aldığım farkındayım. Ancak ülkemizin sonu belli olmayan, karanlık ve tehlikelere dolu bir ortama doğru sürüklendiği bir zamanda bize düşen görev sorumluluktan kaçmak değil, aziz milletimize onurla ve güvenle hizmet etmektir. Bir yandan A K P iktidarının bölücü terör örgütü P K K ile sürdürdüğü pazarlıklar ve müzakereler ülkemizi bölünme noktasına getirirken diğer yandan artan enflasyon ve işsizlik hayatı çekilmez bir hale sokmuştur. Terör örgütleri tarafından kuşatılan A K P hükümeti bir yandan İmralı'daki bebek katilinin çizdiği yol haritasını takip ederken diğer yandan özelleştirme adı altında ülkemizin çok önemli öz kaynaklarını yabancılara peşkeş çekerek <coughs> soygun ve talan düzenini devam ettirmektedir. Bir yandan hak ve özgürlükler baskı altına alınıp basın mensupları ve gazeteciler hapse atılırken diğer yandan bankalara el konulmaktadır. A K P iktidarı bir yandan paralel yapı adı altında sorgusuz sualsiz tutuklamalar yaparken diğer yandan tüm devlet kadrolarına kendi yandaşlarını yerleştirerek devlet içinde yeni bir paralel yapı oluşturmaktadır. Millet fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüştür. Ülke bu durumdayken Kütahya'mızın durumu da hiç iç açıcı değildir. Kütahya'mız siyasi ve ekonomik olarak on üç yıllık A K P iktidarında hep ihmal ve istismar edilmiş ve büyük mağduriyetler yaşamıştır. iki bin ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altı milletvekiliyle temsil eden Kütahya, geçen on üç yılda işsizlik nedeniyle göç veren bir il olmuş, nüfusu azaldığı için de milletvekili kaybet-, milletvekili kaybetmiştir.
Son on üç yılda iki milletvekili kaybeden bir başka il yoktur. A K P iktidarında Kütahya fakirleşmiştir. Ya asgari ücretle ya da emekli maaşıyla geçinen bir şehir haline gelmiştir. Kütahya bu hale gelirken iktidar milletvekilleri parlak ve cilalı sözlerle halkımızı kandırmışlar ve oylamışlardır. Hava hastanesinin ve jandarma taburunun gitmesine göz yummuşlar, gelecek dedikleri hızlı treni getirememişler, yapılacak dedikleri şehir hastanesini yapamamışlardır. Azottan şeker fabrikasına, Eti Gümüş'ten Seydemer ve Kuşburnu termik santralına kadar tüm kamu iktisadi teşekküllerimiz yok pahasına satılmış, bunların yerine istihdam yaratacak hiçbir yatırım getirilememiştir. Şimdi Kütahyalı hemşehrilerimizin bunları sorgulama ve hesap sorma zamanıdır. Bu nedenle yedi Haziran seçimleri ülkemizin geleceği açısından çok bir, çok büyük bir öneme haizdir. Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli'nin dediği gibi Türkiye'nin sorunlar yumağından kurtulması için tek yol kalmıştır. O da Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarıdır. Bu duygu ve düşüncelerle iki yıl gururla il başkanlığı görevini yürüttüğüm Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kütahya Milletvekili adaylığına talibim. Doğduğum, büyüdüğüm ve yaşadığım Kütahya'nın her alanda kabuğunu kırarak gelişmesi ve sorunların çözüme kavuşturulması için her türlü çaba ve gayreti göstereceğimden hiç şüpheniz olmasın. Ülkesini ve milletini seven bir kardeşiniz olarak çıktığım bu zor yolculukta duanızı ve desteklerinizi bekliyor. En kalbi duygularla saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Ne mutlu Türk'üm diye.
Başkanım bu tarafa bakar mısınız? Rabbim utandırmasın. Başarılar diliyoruz.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun.